Vallahi gece hayatı denilince bize aklımıza gelen yani kendi arkadaş ortamımızda gezmek yani. Kız arkadaşlarla vesaire öyle bir şey yani.
Aklıma bar geliyor. Gitmedim ama aklıma o geliyor.
Arkadaş çevrem yani beraber genelde takılırız falan.
Alkol.
Şey, bir kızı yatakta görmek.
Özellikle bar.
Gece hayatı denince yani bir fikir yok. Bizde yatış gece.
Oo, içme.
Club.
Çok fazla hoşlanmam gece hayatından. Ama o yani seviyeli bir biçimde olduktan sonra yemek olayı.
Ee, kızlar geliyor. Eğlence mekanları.
Ee, sevişmek.
Bar.